Tut. Kalp, işte bunlar da senin evine gelenler Cem.
Ha ha, bu kalp mi?
Bu Kalp. Bunun adını sen koydun. Kalp gel kızım.
Evet. Ha.
Ha, bunun isim babası Cem.
Hı hı.
Koş, yemek veriyorlar arkada. Yemek vakti. Can abiniz yemek veriyor size. Güzel kızım. Hadi koş, yemek vakti. Koş yemek vakti. Tut. Tut.
Ha ha.
Tut. Dur kızım, dur dur. Kirletme, kirletme, kirletme. Koş hadi, yemek vakti. Heh, tut. Bu işte senin halına sıçan bu.
Ha ha ha.
Hı. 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 Şişko. Tombik. Tombik. Koş yemek vakti. Koş. Heh. Tamam hadi koşun, yemek vakti. Koş. Koş bak, yemek vakti.
Bunun adı neydi?
Bunun adı ilk başta Balgöz'dü, sonra Kamil yaptık bunun adını. Ne haber lan Kamil dedik. Baktık ona daha çok tepki veriyor. Kamil, Balgöz Kamil.
Balgöz Kamil daha iyi.
Yani Balgöz lakabı da var yani. Balgöz. O en belalısı o. Kaçtı mı mutlaka ya tavuk yakalıyor ya koyun ısırıyor. Kaç beni ne kadar masrafa soktuğu bir bilsen. Bu köylüyle aramı bozan, şey için tazminat ödediğim Kamil bela, Balgöz Kamil.
Vegan konusunda
Evet, bir vegan konusunu konuşacaktık.
Tamam. <clears throat> Ama ucu açık kalan bir sürü konu var. Onları kısa kısa sonra toplarım. Geriye dönüp toplarım.
Tamam, unutma. Hı.
Tamam, o benim şeyim, takıntım.
Tamam.
Bilirsin. <laughs>
Ya tatile gidiyoruz şimdi. Biz bir iki kere tatile gittik. Hatta tatillerde bir tanesi şöyle, bu işi nedeniyle yurt dışına bir sürü gidiyor. 2 gün 3 günlüğüne. Ben de yani göt gezdirmeye yer arıyorum ama bana haber ver, uygunsan ben de geleyim diyorum. Böyle gidiyorum bazen onunla. Tatile <laughs> gidince mesela acayip şeyler olabiliyor. Mesela
San Marino.
San Marino'ya gittik. Ya mesela bir tane kafe restoran gibi bir yer bulduk. Çekiyor musunuz?
Tabii ki tabii ki.
Ha. Şimdi fakat çok sıradan abi. Yani o kadar güzel, o kadar huzurlu bir yer ki ben şimdi orada bir oturuyoruz biz bununla. 3 günlüğüne gitmişiz mesela.
3 günümüzü orada geçirdi adam. <laughs> Abi bak, benim işim gereği gidiyorum. Önceden gitmişim biliyorum. Oranın bir takım tarihi meydanları, ne bileyim binaları var, bir şeyler var. Bu gezdirmek istiyorum. Küçücük de bir yer. Bir tepenin üstünde küçücük bir yer.
Tak, illa taktı. Ya San Marino İtalya'nın içinde, yani Nişantaşı gibi o kadar bile olmayan minicik bir yer ama kendisi aynı zamanda bir ülke.
Abi ha. Evet, küçücük bir, evet. Özerk bir ülke. İtalya'nın içinde ama İtalya değil.
Aslında vizesiz.
Doğru.
Ama oraya gitmek için bir havalimanı ve kapı olmadığı için bir Schengen vizen olacak, İtalya'ya ineceksin ki oraya girebilesin.
Ha.
Böyle minik bir mahalle gibi bir yerden bahsediyoruz. O kadar da güzel ve tatlı bir yer fakat orayı o kadar sevdim ki orada durmayı.
Ama adam gittik oranın taksicilerinin ve itfaiyecilerinin akşam mesai çıkışında şey oynadıkları, işte sayısal loto oynadıkları, bira içip geyik yaptıkları, maç izledikleri bir kafeyi beğendi. 3 günümüz orada geçti.
<laughs>
Abi çık otele gidiyoruz, uyuyoruz, sabah uyanıyoruz hadi oraya gidelim diyor. Lan orada
Yok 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 yok. Bir iki tane güzel başka yerlere de git.
tamam. Bir aşağı indik, Rimini'ye indik.
Bir aşağıda Rimini'de güzel güzel bir balık lokantasında yemek yedik.
Balık malık. Ha, ben o zamanlar vegan değildim. Geleceğiz o konuya tekrar.
Evet.
Balık yiyordum o zaman.
Güzel balık lokantasında yemek yedik, eğlendik, güldük ama işte çok güzel bir kış yürüyoruz. İşte ne bileyim orada oturuyoruz, dışarısı soğuk, camlar falan. Ben orada böyle günlerce dururum yani, düşünürüm. Bir de yanımda da bir dost var. Çok da güzel sohbet ediyoruz yani. Ve bir süre sonra zaten oradaki mahalleli de bizi kafeden <laughs> tanımaya başladılar.
<laughs> Mahalle esnafının şeyi olduk yani.
<laughs>
Bayağı güzel. Yani işte şu bahçede yaptığımız muhabbet gibi saatlerce orada oturup muhabbet yaptık.
Evet, evet.
Mekan değişikliği oldu.
Mesela çok güzel bir şey. Ben dedim ki ya ben bunu aldım, biraz bir yere gitmek istiyorum. Lyon'da, Paris, Fransa'nın Lyon şehrinin bir özelliği var. Bir Fransız mutfağı var ya arkadaşlar. Fransız mutfağı dışında bir Lyon mutfağı diye bir kavram var. Ayrıca bir isim veriliyor.
Ne?
Bunlara bouchon deniyor.
Ha, bu şu an demiyor.
Ben dedim ki benim canım çok bouchon'da yemek yemek istiyor. Ya birkaç böyle bouchon'da yemek yemek istiyorum. Ya bouchon deyince aklınıza da böyle inanılmaz bilmem ne falan gelmesin.
Basit şeyler ama lezzetli.
Bayağı bir, yok basit değil. Bu gayet güzel yemekler ama böyle inanılmaz bilmem, bayağı böyle lokanta gibi bir şey düşünün. Yani halkın yediği yerler gibi düşünün.
Doğru.
Gittik abi 3 mü 4 gün mü ne?
3-4 gün işte.
Abi döndüğümüz gün pandemi patladı. Yani yurt dışına iyi ki son anda bir kaçmışız yani.
Evet. Ya, evet.
Uzun bir süre gidemedik. O son gidişimiz Lyon'du. Orada da çok eğlendik yani.
Çok eğlendik. Güzel yani mekan değişiyor. Arka planda bir şey değişiyor. Biz ikimiz yine aynı sohbetimizi yapıyoruz. Uzun uzun yiyoruz. Güzel lezzetler içiyoruz.
Ben Paris'te sürgündeyken gelmişti beni ziyarete. Ebru vardı bir de. Üçümüz gene oturmuştuk saatlerce bir lokantada.
Evet.
Sohbet, muhabbet. Böyle hiç durmaksızın konuşabiliyoruz, evet. Susabiliyoruz da. Ama orada da böyle işte bu parental tarafı bana da.
Yani uzun uzun susmak da keyifli. Ha.
Hadi şunu da yap, bak gelmişken şunu da gel evladım falan gibi. <laughs>
Şurayı da görmen lazım.
Ben dedim görmeyeceğim ulan. <laughs>
İnadından iki adım atmadı adam.
Hayır.
İnadından şey yapmadı. Neyse tamam, ben illa seni götüreceğim orada.
Ben çünkü görmem lazım diye hiçbir yere gitmem. Yani öyle bir şeyim yoktu.
Ben ceket alıyorum. <laughs> Üşüdüm. İyi misin sen?
İyiyim iyiyim.
Uf, sağ ol. Şunu alalım.
Hoppa.
Öyle güzel anılarımız var yani.
Şimdi abi veganizm konusuna girelim. Şimdi bu hayat tarzına giriyorum.
Evet evet.
Burada köyde yaşama, şehirden çıkıp hayvanlarla ve tabiatla iç içe yaşama acayip şeyler. Ben bu arada yani çocukluğumdan beri bunu çok özendim. Ve birçok insanın günümüzde şehirde yaşayan hemen hemen herkesin bir köyde akrabası var. İşte memlekete gitmek diye bir kavram var. Bende o yok. Ben Bursalıyım, apartman çocuğuyum. Hani işte köyde bir dayım, dedem, akrabam bir şeyim yok yazlara gidip ziyaret ettiğim öyle bir şey yok. Hep şehirde büyüdüm ve bunu çok özendim.
Benim de bilirim ki işte annemlerin şöyle bir köyü var. İsmini bile biliyorum. Bir kere gitmişimdir ama orada kimse yaşamıyor ki bizden. Babamların köyünde işte kimse yaşamıyor. Babam da yaşamamış zaten. Dolayısıyla benim de öyle bir şeyim yok ama artık kendi bir köyüm oldu. İsmini vermeyeceğim henüz.
Tamam, verme o iyi bir fikir.
Kero orada benim artık komşum oldu. Türkay oldu. İşte biz orada birazcık yavaş yavaş yerleşeceğiz. Sosyetik bir yer değil.
Abi zaten yerim sosyetiği.
Turistik bir yer, turistik bir yerde değil.
Oh.
Öncelikle bir resim atölyemin benim dairede şu an Nişantaşı'nda bir dairede resim atölyem.
Biliyorum.
Resim atölyemle başlıyorum. Bir atölye yapıyorum. Şu anda yapılmaya başlandı.
Kolay ulaşabileceğim mesafede mi? Yani sık sık gidip orada çalışabilecek misin?
Yani şöyle söyleyeyim. Ben evden çıktığımda maksimum 2 saat. Hani çok trafik varsa 2,5 saat sonra oradayım.
İstanbul yakınlarındasın sen de.
Evet. Sonra Kero yapacak. Sonra Türkay yapacak. Sonra ben ev yapacağım falan. Biz oraya böyle yavaş yavaş
Peki ben seni biliyorum. Sen mesela uyanıp resim çizen bir adamsın. Veya işte bir şeyin arasında bir ilham mı geliyor ne oluyorsa.
Evet ama mesela yatak odamda tezgahım var abi benim bir tane biliyorsun görmüş.
Şimdi atölyeye oraya gitmen o ayrı ayırıyorsun.
Yatak odasına hiç girmişliğim var mıdır?
Senin yatak odana girmişliğin var. Yani Cem'in yatak odasına girmişliğin var.
Girmişliğim var. Ha. Niye girmiştin lan acaba? Gerçi benim yatak odam bir şey alanı ya, oturma alanı, yaşam alanı.
Yaşam alanı. Kızım bu kara.
Dolayısıyla orada bir bunun ismi de evet.
Bunun ismini de sen koydun bu arada. Bunun ismini de sen koydun. Ben buna ne demiştim? Bolero koymuştum bunun adını. Hayvanları beslediğimiz yerde bu peşimize takıldı. Arabayla otobana kadar bizi kovaladı. Peşimize.
Uyanır uyanmaz ne yapamam evde? Büyük işler yapamam. Bazen böyle 2 metre, 3 metrelik tuvallere daldığım zamanlar oluyor. Onları yapamam.
Kızım işte tamam, yüz verdik karaya, geldi çıktı masaya.
Aa, aferin, ne güzel.
<laughs> Yani bu arada masa örtüsünü az önce değiştirmiştik temiz olsun diye.
Bu dördüncü sanırım masa örtümüz.
<laughs> Tamam kızım, otur otur tamam otur.
Heh, evet tamam.
Aferin uslu kız, aferin kızım.
Heh, heh.
Ne oldu? Bu böyle bak. Bu hem hırlar hem böyle bir şeyi var, hırçınlığı var ama bu bir agresyon değil. Bu hırlama. Ya hoşuna gitmeyen bir yere mi dokunuyorum acaba?
Zilli. Peki biz devam edelim.
Öyle işte.
Çünkü o da başka bir program konusu olsun istersen. Şehir. Ne yapıyor insana, topluma?
O çok.
Yani şehir bir fetiş haline gelmiş durumda. Son 100 yılın belki de şeyi. Evet, güvenlik, bazı sosyal imkanlar, bazı kolaylıklar insanın yaşamını çok kolaylaştırıyor. Ama bir o kadar bizi tabiatın bir parçası olduğumuzu unutturan bir şey.
Abi bak isim hala vermiyorum, vermeyeceğim de. Bizim köyde bir gün gittik işte üç arkadaş. Bir şey ikram ediyorlar bize komşular. İşte bir şey geliyor yiyoruz, bir ot yemeye geliyor yiyoruz, meyve yiyoruz, bilmem ne yiyoruz. Yok dur dur, o daha patlıcanlı gözleme günü değil o çünkü başka bir şey benim söylediğim. Yani neredeyse akşam oldu. Ne yesek bunu biz ekip biçmedik, bu doğal buradan topluyoruz diyorlar. Dedim ki yani ben dedim bu köyde kalktım hiç paracığım yok. Yani siz bana şunu mu diyorsunuz dedim. Yani kola içmiyorsan, efendim bilmem ne yapmayacaksan aç kalmazsın yani asla.
Evet.
Yani komşuya da uğramıyorsun. Komşudan da bir şey istemiyorsun. Aç kalmazsın mı diyorsun bana.
Dalından toplarsın.
Evet dediler ya. Ya bu bana o kadar büyülü geldi ki.
Ama tabiat böyle bir şey Cem. Nesi büyülü anasını satayım? Bu hayat bu.
İşte büyülü.
O kadar kopmuşuz ki yani.
Ha, bir de şey dediler, yani avcıyız, hani av yaparsanız öyle bir tarafınız varsa hani et de yersiniz. İşte her şey var, avlayabilirsiniz. Yok dedim, onu istemem ama ya düşünsene abi çok acayip yani. <laughs> Öyle yerler var hala.
Öyle. Abi bak şu ayva ağacı. Şu arkadakiler elma ağacı. Yani kendi dalından meyve toplayıp kendi bahçe.
Bunlar gene de ekilmiş ayva ağacı.
Ha.
Benim bahsettiklerim ekilmemiş abi.
Vay anasını.
Yabani ot, yabani meyve çok.
Yani ben burada yaşamaya başlayınca bazı bitkilerin, meyvenin, sebzenin mevsimi denilen bir şey olduğunu daha iyi anladım. Duyuyordum ama
Ya porselen bir biblo zannediyorsun değil mi sen şimdi masada kendini? <laughs>
çiftlik hayvanıyla arkadaş oldum. İneklerle, keçilerle vesaire ve onları işte kazlara girdik. Yiyememeye başladım. Onun bir canlı et parçası, bir beden parçası olduğunu unutuyoruz ama ya işte dün başına okşadığım keçi olabilir mi bu? Veya onun bir benzeri olabilir mi sorguluyorsun ve kaçınılmaz olarak vegan oluyorsun.
Vejetaryen oldun şimdi dur yani.
Dur önce bir sene vejetaryen oldum, evet.
Çünkü yani tamam o keçi değil ama sütünü de içmiyorsun ya sen, peyniri de yemiyorsun.
Şimdi ona ikna oldum. Aslında köyde yaşarken şeyi görüyorum. Mesela benim komşularımın hepsinin tavukları var. Ben köpeklerden dolayı tavuk almadım. Almış olabilirdim. Mesela bunlar güzel hayatı olan, gezen, oynayan tavuklar. Bunların yumurtasını yemekte bir ciddi sakınca görmüyorum. Yani neden yemiyoruz vegan olunca? Küçücük kafeslerin içerisine onar onar tıkıştırılmış, endüstriyel tavukçulukta hapsedilmiş, hiç güneş görmeyen, çok kötü beslenen tavuklara eziyet.
Yani sadece yumurta için eziyet edilen bir hayvan değil ki bu. Zaten yaşıyor ve yumurtluyor.
Ha zaten şu geziyor, keyif alıyor falan filan. Yani onun yumurtasını niye yemeyeyim?
Bu tartışılan bir şey bu arada. Bazı veganlar buna evet bence olabilir diyeni de var ama asla olmaz diyeni de var. Ben bu arada daha çok taze veganım.
Bunun bir ismi var mı? Yumurta yiyenler vardır değil mi?
İlla vardır. Ama şimdi of ya bak şimdi bunu yayınlayacaksak eğer o kadar çok bu konuda ahkam kesilecek ki yani. Abi ben şeyden korkuyorum. Yani veganların bir mafyası var anasını satayım. Hani daha böyle kıdemli vegan ablalar abiler var.
Vegan mafyası.
Vegan mafyası var. <laughs> Adama haddini bildiriyorlar. Sen nasıl veganım deyip de sonra o programda yumurta yemenin sakıncası yoktur dersin. Tam öyle demedim de. Vay efendim sen kendine vegan mı diyorsun? Allah senin belanı versin. Sen nasıl bu köpeğin hem başını okşayıp hem köpeğe işte et yediriyorsun da hem nasıl vegansın filan gibi. Abi ne yapacağız?
Köpeklere de mi et yedirmeyin diyor?
Yani diyen var.
Yedirmeyin mi diyor?
Yani bu işin
Et obur bu abi.
Şey var ya, bir kadın Amerika'da vegan, çocuğun emzirmediği için çocuğu ölüyor. Çocuğunu vegan yapmaya çalışıyor bebek.
hayır, kendi emziriyordur da inek sütü vermiyordur. O olamaz.
Kendini de emzirmiyor.
O başka bir şeydir abi. Veganda öyle bir şey olduğunu sanmıyorum.
Çocuğunu doğuştan vegan yapmak için çocuğunu emzirmeyip alışmasın diye çocuğu öldürüyor bu şekilde.
Süte alışmasın diye.
Sonra hapse atıyorlar.
Emin misin bu hikayeden? Buradan biraz şüphe duydum.
Duydum, duydum.
Tamam. Yok.
Kulaktan dolma yani.
Bu
Yani sırf anne sütü almadı diye bir çocuk ölmez.
her canlı kendi yavrusu için süt üretir. İnsan da, inek de, yani bizim ben köyde yaşayana kadar sanıyordum ki inekler sürekli süt veren hayvanlardır.
Yok canım, öyle şey mi?
Kendi yavrusu için süt veriyor. Biz ki yavrusunu kesiyoruz. Et günlük dana, süt danası diye satıyoruz. Restoranlarda abi çok güzel süt danasını döş var yer misin diye.
Fazlası var o sütün. Onu içiyorduk aslında. Sağlıklı köyde öyleydi eskiden.
Hepsini için. Evet. Evet, evet ama yani o annenin,
Şimdi hayvanlar lohusalığı beklemiyor ki, sürekli süt verdirtiyoruz onları.
çünkü sürekli sunni olarak döllüyoruz.
Onları döllüyoruz.
Sürekli yavrularını kesiyoruz. Sürekli, evet, buralar çok fena.
Buralar çok fena.
Bu köy hayatında bile neredeyse böyle. Biraz daha burada insaflıdır. Şimdi veganın dediği bu. Yani inek sütü bizim için değil. Koyun sütü bizim için değil. Ama anne sütünü vermeyenini duymadım doğrusunu istersen. Onu senden duyuyorum. Orada bir manyaklık var. Şimdi ama genel olarak veganlar vegan olmayı, bir de feministler. Abi bu iki, biliyorsun ben işte sosyal medyada feministlerle ilgili birkaç geyik şaka yaptım. Bir espri yaptım. Feministlerle ilgili bile değil. Hani Türk kadınlarının sevişme anlayışı komik bir kedi görseli buldum. Sempatik bir şey, onu paylaştım. Arkadaşlar arasında güldük, bizi eğlendirdi. Komik bir şeydi. Tam öyle de düşünmüyorum. Hani öyle bir şey de yok. Ama vay arkadaş, bir grup feminist bunu keşfetti. Nereden aldılarsa birbirlerinden haber mi alıyorlar? Bir linç edildim abi sosyal medyada.
Ne diye?
Sen Türk kadınına nasıl hakaret, sen kadınlara nasıl hakaret eder? Kadına şiddeti özendiriyorsun. Lan neyi özendiriyorum? Türk kadınları çok böyle anlat yani böyle dümdüz yatan bir kedi.
Bir kitap yayınladık. Bunu adını burada telaffuz etmek istiyorum. Gad Saad diye bir adamın Toksik Zihin diye bir kitabı. Herkese öneririm. Bu konuları birazcık iyi ele almak için de önemli bir kitap. İsmini söylemek istedim.
Abi canımı okudular.
Ya hiç öyle bir niyetim yok. Şaka yaptık, komiklik, mizah yaptık. Sildim, kaldırdım o şeyi artık. Sonra veganlık konusunda vay efendim sen 3 sene önce benim Facebook'a, kapattım Facebook yok artık bilmiyorum. Facebook'a 3 sene önce işte balık yerken bir resim koymuşum, onu buluyorlar. Sen balık yerken fotoğrafları olan bir adamsın, nasıl veganım dersin kendine?
Şimdi oldum.
Lan yeni oldum. Bu arada hani ahkam kesmek istemiyorum yani.
<laughs>
Abi ağzıma ediyorlar.
Peki şimdi oldum, sonra yine vazgeçtim. Bu benim linç edilmem anlamına mı geliyor?
Ne bileyim yani.
Ben mesela ne vejetaryenim ne veganım. Yani bunu söylemek bir suç mudur? Ama vejeteryanları, veganları da yargılamıyorum. Zaman zaman size kendimi çok da yakın hissediyorum ama yargılanacak bir şey yaptığımı sanmıyorum.
Of abi bu konu korkunç. Bunlar hayata karşı feministlerle örtüştükleri, aynı zamanda hem feminist hem vegan olan bir grup var.
Bu arada feministlerden linç yiyeceğiz.
Abi bak bu yaptığımız bir linç geliyor söyleyeyim. Şu anda alay ediyorsunuz bizle diye ağzımıza canımıza okuyacak. Ben korkuyorum. Abi bir feministten korkmam. Yani bak şimdi feministler de otursun bunu sorgulasın. Bu da bir şiddet, şiddet bir davranış. Abi yani ben yeni bir veganım daha.
Yani senin bu söylemlerini eleştiriyle yaklaşmaktan bahsetmiyorsun. Eleştirmelerini anlarım diyorsun ama korkutuyorlar beni diyorsun.
Abi tatlı tatlı. Abi tatlı tatlı uyarsa neyse bayağı tehdit, hakaret, küfür, işte acımasız bir sivri dil. Bayağı böyle hani baktığında politically correct, hani onu bir tehdit, kanunen beni tehdit ediyor diyemezsin. Ama öyle korkutucu bir şey ki öyle sana haddini bildiren parental diyorsun ya bana, al parental gör. Sen nasıl, ben atımı sever, atıma maydanoz yedirirken video çekmişim. Demişim ki bak sen ne güzel doğal olarak vegansın. Ben vegan olurken zorlanıyorum vallahi. Şeydi işte zamanında Adana kebap yerdik, özlüyorum, alışmam 40 yaşından sonra alışmak zor oluyor diyorum.
Ne tatlı ha?
Sohbet ediyorum atımla, bunu da videoya çekmişim, bunu da paylaşmışım. Komik, sevimli gelmiş bana, sempatik gelmiş. Atımla sohbet ediyorum. Söylediğim şeyde de samimiyim yani ben 40 yaşından sonra vegan oldum. Et lezzeti bilmem kaç yıl yemişiz, 40 yıl yemişiz.
Özlüyorum diyorsun yani.
O lezzeti unutmak zaman alacak bir şey. Ve karar verdim, yemiyorum. Abi ne bileyim burada da bir takdir bekliyorum. Aslında bak bu ne, sen niye takdir edilmek için mi yapıyorsun? Kendin yapmak yani biz seni teşekkür etmek zorunda mıyız? Ne münasebet, böyle takdir bekliyorum da. Her davranışımızda herhalde bir takdir bekleriz. Bir yaşam tarzı değiştirdiğimizde ve bu genel iyicil bir şeyse, yani hayvanlara zarar vermemek gibi, çocukların refahı için, insanların refahı için bir adım attığımızı düşünüyorsak bu konuda bir takdir edilmek iyi gelebilir, bir teşvik edilebilir. Sırf bunun için yapmayız. Zaten ben hayvanları sevdiğim için et yememeye karar verdim. Beni takdir etsinler diye değil. Ama buradaki takdirden de keyif duyuyorum, haz duyuyorum.
Onaylanmak herhalde.
Onaylanma ihtiyacım var. Bu destekliyor bu zor kararımı. Zor bir karar bu arada. Din değiştirmekten daha zormuş diyorlar. Beslenme alışkanlığı değiştirmek. Ama vay efendim sen bunu takdir için mi yaptın? Vay efendim sen bununla reklam mı yapıyorsun? Vay efendim sen atına nasıl onun bir arkadaşını etini özlediğini söyleyebilirsin?
Abi benim atımın arkadaşı değil o inek. Anlamıyor bir de, at bu. Hani anlamıyor. O videoda diyorum ki abi bu gerçek bu arada.
Bu güzelmiş.
Yazdı bir ismini bilmiyorum, hatırlamıyorum. Çok sinirli bir abla. Sen zaten atına işte o bir arkadaşının öldürmeyi özlediğini söylüyorsun. Bu nasıl bir yavşaklıktır? Bu nasıl bir gevşekliktir?
Ben çok rahatım. Ama şimdi Mert'i biliyorum. Mert son zamanlarda beni kullanmaya başladı. Postu bana gönderiyor önce. Ne diyorsun diyor. Sen hiç girme buralara, <laughs> bulaşma diyor. <laughs> Ben olsam hiç dert etmem de.
Abi girdim mi çıkamam ki oradan. Yani ama dert ediyorum, üzülüyorum. Kendimi saldırıya uğramış hissediyorum.
Abi sigaralı bir fotoğrafını görsem biri saldırıyor. Yani kebapçının önünde fotoğraf çektirsem başka biri saldırıyor. Yani o işte,
Ne yapacağız abi? Ya peki abi buradan ben sana sorayım şimdi. Sosyal medyada niye keyifli anlarımızı paylaşmaya ihtiyaç duyarız? Bunlar niye başka birileri için linç ve saldırı malzemesine dönüşür?
o da onun malzemesidir yani. Bana ne ya, ben istediği kadar kullanabilir. Yani insanların bir kısmı sokakta birisi hata yapsın da bunu anlatmıştım bir keresinde herhalde.
Evet, evet. Haddini bildireyim.
Haddini bildireyim diye sokağa çıkan da vardır yani. Ama insan vegan olmak, vejetaryen olmak gibi son derecede olumlu bir şeylere sahip olduysa ve böyle seçimleri, böyle tercihleri bulunabilecek bir eylem içine girdiyse bunu sanıyorum iktidar malzemesi olarak kullanmayacak kadar da dişlerini etten uzak tutmalı.
Gel Sünger. Dur bir daha söyle bunu.
Yani bunları iktidar malzemesi olarak kullanmayacak kadar da dişlerini etten uzak tutmalı. Çünkü mesela gıybet denilen şey nedir? İftira bile değildir. Gıybet senin gerçekten yaptığını bildiğim şeyin dedikodusunu yapmaktır. Öyle hatırlıyorum, öyle biliyorum yani. Gıybet için mesela işte sufi meşrep kitaplarda falan insan eti yemek gibidir derler. Ne demek bu? Yani birinin gıybetini yapmak. Yani senin ben bir yerden hırsızlık yaptığını gördüm. Gözümle gördüm. İftira da atmıyorum. Ama gidip bunu ona buna yayıyorsam bu bile insan eti yemek diyor. Gıybet diyor. Yani insanlarla ilişkinde de insan eti yemeye.
Bunu Kur'an mı diyor, hadis mi diyor?
Bilmiyorum şu anda vallahi tam kaynağını bilmiyorum ama bu benzetmenin yapıldığını çok iyi bilirim. Yani bizim dişlerimizi eğer bundan uzak tutacaksak veganlık da kendi içinde birazcık daha hoş bir ilişki kurmak, hatta kazanmak üzerine olmak, belki vegan olmayan, vejetaryen olmayan birine meseleyi güzelce anlatmak, yargılamamak. Bir sürü insan bir sürü şeyi daha doğru yapıyor ama daha doğru yapanlar, daha yanlış yapanları hırpaladıklarında daha doğru yapmalarından kesmiş oluyorlar.
Bazı insanlar bazı şeyleri belki daha doğru yapıyor.
Doğru yapıyorlar ama bunu bir iktidar gibi görmeye başladığımızda zaten o doğruyu azaltmış oluyorsun çünkü çok daha başka bir yanlış yapıyorsun.
Propaganda yapmaları itici oluyor birçoğu zaman.
Bizim bir ortak arkadaşımız, ismini vermeyeceğim.
Propaganda değil de anlatabilir, derdini anlatabilir, dünyayı anlatabilir. Yani ben mesela Greta tam neydi Greta'nın soyadı?
Garbo.
Yok be. <laughs> Greta'nın soyadı ne ya?
Ha Thunberg mi? Thunberg mi?
Ben mesela Greta'yı yolda, evde gece birden uyansam bir arkadaşımla birlikte Greta gelse ben o gece uyuyamayabilirim. Biraz korkuyorum ben mesela Greta'dan.
Tabii canım, çok korkutucu.
Ben şimdi Greta'dan niye korkuyorum yani?
Bu olmak mı istiyorsunuz? Belki gurur duyan vardır bu şu anda. Bak ne güzel korkutmuşuz, bizden korksunlar. Çünkü biz işte böyle böyle bir işte bir bunu bir tekamül ve bir kazanım sayıyor olabilirler.
Bir de bilmiyorum, bir yandan hani ergenlerde vardır bunlar. Ergenler de biraz öfkeli olurlar.
Gel oğlum.
Belki bu konuda da insanlık ırkı henüz bir ergen dönem yaşıyordur. Belki ilerleyen dönemde veganlar daha yumuşak, feministler daha yumuşak olacak. Yani ben bu sertliği bile yargılarken dikkat ediyorum ama yani biraz korkuyor muyum? Ben değil ama mesela senin gibi birisini korkutuyorlar. Ya da ben o tartışmaya girer miyim? Girmem herhalde.
Tartışmaya girmesen de yani bu beraberinde bir saldırganlıkla geliyor bu paket. Çok öfkeli insanlar bu tür şeyleri seçiyorlar. Bir de
Hele hele sosyal medyada abi bak bir seçilen bir şey. Yani birini izleme zorunluluğu olan bir yer var mı hiç sosyal medyada? Ben bilmiyorum. Yani beni izleme zorunluluğu diye bir kural yok.
yani ha.
Beni izlemeyi bırakmak gibi bir konuda engelleniyor musun? Hayır. Yani sen bir seçim de bulunmuşsun. Beğenmeyen küçük kızını almayacak abi yani. Uzak duracak yani. Ne yapabilirim yani? Benim bazı şeylerim sana uymayacak. Senin de bazı şeylerin bana uymuyor ama bu birbirimize saldırmamız anlamına geldiğinde o zaman abi çok da eleştirdiğimiz şeye benzemiş oluyoruz. Ha, daha iyi söyledim.
Ortak bir eski arkadaşımız var, isim vermeyeyim. İnançlı, dindar bir kadın arkadaşımız. Mesela o kendi camiasında, çevresinde şeyden yakınır. İşte başörtülüler birbirini beğenmez. Sen yeterince dindar değilsin der. O sen makyaj yapmıyorsun ama oje sürüyorsun. O onu, o öbür pardüsü giymeyen de onu beğenmez. Öbürü pardüsü giyiyordur. O böyle kategorilere ayrılıyorlar kendi işlerinde.
Maalesef. Yani bir tarafta oluyor mesela veganların içinde mesela vejetaryenleri muhtemelen eleştiriyorlar.
Ha sen biz vegan da, ben veganım ama ben köpeğime de bilmem ne yapıyorum. Kedime de süt vermiyorum filan.
Ama yani şimdi şu yaprak, şuradaki çam ağacına bakıp sen iğne yapraklısın diye onunla dalaşmıyor. Yani böyle saçmalık yok.
Köpek de sen siyahsın ben beyazım.
Yok ya bunlar da yani kendi içinde bir sürekli bölünme yaratan ve sorunu çözmekten uzak şeyler gibi geliyor.
İnsana özgü mü?
Hangisi?
Ayrıştırma ve diğerine, ötekine karşı saldırgan olma. Nerede başlıyor? Bu bir kişiden mi başlıyor? Aile olduğumuzda mı başlıyor?
Mesela Samsun diyelim. Bafralı Çarşambalı'yı beğenmez. Sonra bunlar birleşir, Samsunlu olurlar, Trabzonlu'yu beğenmezler.
Heh, Trabzonlular da Kürtleri beğenmezler.
Yani Trabzonlular bilmem neyi beğenmezler. Yani bu bunu bir kendindeki olan meseleleri, sana ait özellikleri kendine ait bir değer olarak ortaya koyup bunlara sıkı sıkıya tutunmak demek aslında gerçek doğadan kopuşun ta kendisi. Çok narsistik bir şey. Yani diyorsun ki benim inandığım bir peygamber ve benim inandığım bir şey var. Birisi ona küfretti.
Ya bir yaşam tarzım var. Birisi buna karşı.
Varsayalım ki etti yani. Ne oluyor ki? Yani niye bu kadar
Kendilerini o özellikleri üzerinden tanımlıyorlar.
Niye bu kadar etkileniyorsun yani?
Acaba saldırmak için bir bahaneye çok mu ihtiyacımız var?
Kel kafalılar şöyledir gibi bir laf ettim sana.
Ha, belki öyledir de bu arada yani. Bazı genellemeler de olabilir.
Biraz kendimizi tarif ederken kendi üzerimize sonradan giyindiğimiz şeyler üzerinden kendimize narsistik bir kabuk oluşturuyoruz yani.
Hı, evet. Geldi narsistik kabuk.
Ondan sonra o narsistik kabuğu azıcık dokunan bir şey olunca da çok çok öfkeleniyoruz, çok hırçınlaşıyoruz.
Otur, otur kızım da.
Yani ne hissediyorsun desen aslında onun hissettiği şey öfkeden önce ne? O kadar öfke.
Olabilir mi ortalama bir insan?
Sorsa bulur.
Yani bir uzmanla çalışmıyorsa, bir bu konuda bir eğitim, egzersiz yapmadıysa, bir içine bakma, duygusunu, gerçek duygusunu yakalama şeyi.
Abi yani hayatı yaşıyorsa, ölüm görüyorsa, doğayı görüyorsa, bulutlara bakıyorsa, ağaca bakıyorsa, bazen aç kaldıysa, bazen çok yediyse, bazen midesi bozulduysa, bunların hepsini yaşadıysa, insan olma macerasının içine girdiyse azıcık da baksın anasını satayım diyesim var yani. Ben aslında ne hissettim sorusuna. Ya bu beni çok incitti. Ya bir kendisine de desin en azından yani.